Uzunca bir süre aslında benim hemşerisi olduğumu bilmiyordu. Ve biz de bunu bilerek sakladık. Çünkü konservatuvar mezunuyum ve böyle bir şeyle anılmak istemedim.
Hayatının bir döneminde de yalnızca Shakespeare ve klasik müzik takıldığın dönem.
<laughs> Aynen, evet.
Kesin onun tezahürü değil mi?
Kesinlikle aynen öyle.
<laughs> Niye senin içine entel kaçmış acaba?
Hacettepe Konservatuvar zaten yani Fazıl Say'ları yetiştirmiş, <laughs> Erdal Beşikçioğulları oyunculuk tarafında yani çok büyük isimler çıkmış oradan. Siz de oranın bir parçası olunca tabii ki o karşılaştığınız kaynaklar çok entelektüel bir dünya. Ben de o küçük entelektüel olarak ortalıkta dolaşıyordum yani.
Tabii Müslüm de neymiş dediğim bir dönem olmuş.
<laughs> Evet, bir ufak, bir ufak.
Allah'tan düzelmişsin Evliya.
Kesinlikle aynen.
Birazcık çok güzel hareketler kendi kimliğinle barışmana. Hayır, ikisi bir arada olabilir Evliya. Sakin ol oğlum.
Aynen öyle yani. Onu da okuyabilirsin ama çıkıp işte skeçte çok alakasız bir karakter tip de canlandırabilirsin.
Tabii canım, Chopin de dinlersin, Müslüm Gürses de dinler.
Aynen öyle yani. Keyifli bir alan ya.
Beyaz gül, kırmızı gül.